Bütün şoförlere benden armağan olsun. Hayırlı yolculuklar. Stop ışıklarım bir bir söndüler. Dost bildiğim uzunlar kısaya döndüler. Ben dörtlüyü yaktım, onlar söndüler. Ezdi tükenmedik bildi zalim frenler. Ben dörtlüyü yaktım ama onlar söndüler. Ezdi tükenmedik bildi. Bir şekil frenler, debriyajım yalan oldu, gazlarım bak talan doldu. Çok bastım yalan oldu zalim frenler. Debriyajım yalan oldu, gazlarım bak talan doldu. Çok bastım yalan oldu zalim frenler. Frenler, frenler, zalim frenler. Sinyaller, sinyaller. Bu eserde bütün şoförlere benden armağan olsun. Hayırlı yolculuklar.